Valla bizim için Türkiye bambaşka bir şeydir. Mahsus son yirmi yıldı diyeceğim. Çok bayağı şeyler değiştiği için valla Türkiye için dua ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Mahsus Recep Tayyip Erdoğan, Allah razı olsun. Adam Türkiye için çok şeyler yaptı. Türkiye'yi çok değiştirdi. Onun için dualarımız Türkiye için. Güçlü bir Türkiye arkamızda oldu mu bizim de arkamız yere düşmez. Böyle diyeceğim. Son yirmi yıl için o kadar çok şeyler değişti ki bu bile sizinle şu an bu muhabbet bizim için hayal idi. Böyle bir şey düşünemezdik. Eğer gördüğünüz gibi çarşıda böyle Türkiye'den en fazla Türkiye'den gelenler oluyor. Dediğim gibi bizim için hayaldi çünkü düşünemezdik böyle bir şey ki bir gün Üsküp'ün çarşısında kafile kafile turlar geçecek, bizim için hayal idi. Onun için bu değişikliği öyle diyeceğim son yirmi yılda olduğu için bu değişiklikleri hepsini de Recep Tayyip Erdoğan yapmıştır diyebilirim. Tabii konuşuyoruz. Biz zaten Türkiye'den gelenler, onlara da diyorum, siz zannetmeyin ki Türkiye sadece Türkiye sınırları içinde ibarettir. O Türkiye çok daha büyüktür ve o Türkiye için dua edecek, can verecek, savaşacak çok insan vardır.